Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ramazan'a özel kombin yapacağım. Dur kaçayım şuradan da. Uç uç. <laughs> Ya olmadı ya. Olmadı ya. İçimde kaldı şimdi. Geri dön, geri dön. Ya olmuyor. Ya bir ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi Ramazan geliyor. Yani Ramazan bize mi geliyor, biz ona mı geliyoruz belli değil arkadaşlar. İnşallah biz ona geliyoruz. Biz ona geliyoruz arkadaşlar. Gelsene. Evet. Kardan adam da çarpıldı maşallah. Şimdi kız yapacağım. Ben erkek yapacağım. Hı. Tövbe tövbe. Olmasın bu arkadaşlar. Böyle de olmasın. Böyle olsun. Hı. Saç zaten olmayacak yani. Niye olsun, tövbe tövbe. Ya aslında bir saç ekleyebiliriz. Hmm. Hmm. Bak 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 bak.
Hayır, ben çay döktüm. Babaanneme bir gidecek.
Arkadaşlar evde misafiri var. Derin su. Derin suyun anlamı ne? Derin su. Bak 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 bak. Çanta olarak bebe şeyini mi alsam? Şimdi çanta olarak ne alacağım bilmiyorum. Kaktüs tatlı duruyor. Kaktüs kalsın. Şimdi katana falan almayayım da Ramazan'a bir şeyleri kesmeyeyim mi? Evet arkadaşlar. Bu kalsın ayakkabı. Ay. Ay çaresizlik.
Altıma etek giyeceğim. Ama uzun. Şöyle bir etek. Tam. Oldu. Bir tık boktan oldu arkadaşlar. Elhamdülillah. Şimdi erkek yapalım. Bak bak. Şöyle. Hmm. Ya saç. Hmm. Saç olarak bu olabilir. Beyaz siyah saç çok kötü duruyor. Beğenmedim. Takke takalım arkadaşlar. Takkeler de yedi bin mi on bin mi takke? Ha, yedi buçuk bin. Bak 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 bak. Tamam, eldiven bunu aldık. Ayakkabı. Ayakkabı. Bunu alalım. Yok, bunu alalım gene. Bak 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 bak. Sırtımıza ne alabiliriz acaba? Bir şey almayalım o zaman. Çok kararsız. Hmm. Hmm. Bunu mu yapsam? Yok. Ramazan'la hiç uymuyor. Tam bu.
Moneylerim gitti ayol. Sen de hiç ben seni mi değiş? Kimi değiştireyim arkadaşlar? Seni mi değiş? Seni değiştireyim hadi. Elhamdülillah bugün de Müslümanız arkadaşlar. Ay, arkadaşlar Allah korudu beni arkadaşlar. Uçarak yürüyordum az önce arkadaşlar. Senin kafaya taktım. Zaten a, a, bu arada araçlarımı göstermeyi unutmuşum. Araçlarım bu kadar. Envanterim, enma, en, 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 envanterim, envanterimi göstereyim. Çok az şey var. Ve bit, bit artık. Bitti. Bitsene. Bitti arkadaşlar. Ne? Evet. Hı. Aldık bin T L yedir. Bu altın mı? Verdiler mi ya? Dur çıkartmalara bakayım. Yo. Geldi mi? Mektup mu vardı? En son Gossip Girl. Gossip Girl herkese ne ara gönderdi bu arada? Durun girelim. Nerede şu mektup? Heh. Gossip Girl göndermişti. Aldım ben bunları. Gel sen ne mızmızlandın. Kardan adam. Hmm. Bunlar bir anda sanki bir anda üç boyut diye dönüyor ha. Garip. Baba. Kat gibi duruyor. Şimdi üç boyutlu ol. Ha bak üç boyutlu oluyor. Nasıl bir şey bu? Direkt kat gibi gözükmesi, direkt üç boyutlu olsa daha iyi. Duyuyor musun admin? Admin de ortalıkta yok. Admin dövelim arkadaşlar. Bugün de Müslümanız he. Sıkı dövelim arkadaşlar. Şöyle sıkı bir tane yapıştıralım. Bugün de birazcık sinirliyiz arkadaşlar. Nimde'de de sinirli ve imanlıyız arkadaşlar. Labne'yi de dövelim arkadaşlar. Lane lable.
Ha. Jennie. Jennie mi? Blackpink, Rose ne diyor oğlum? Bunda da yok arkadaşlar. Başka? Ha şu kaldı. Gel buraya. Update grelele. Bir dakika, bende var mı o? Hı. Buna Ee, hangisi daha değerli? Gırım mı? Kartopu mu? Kartopu galiba. Bunu da dövelim. Bilim insanı hemen Allah'ım. Gel la. Sen, seni de döveceğim. Vay! Eğleniyoruz. Part bir. Şimdi arkadaşlar. E ben, ben, ben birazcık spastik olduğum için insanları döveceğim arkadaşlar. Ay ben gittim. <laughs> Neyse. Trolleyelim evet. Troll. Bye. Öbür video troll gelecek.